Ama burası çok kalabalık.
Nasıl açıyorum ben ya?
Durmadan konuşuyor ya.
Pardon ya, Bir dakika çekiyorum.
Tamam mıyız?
Hazırsak.
Biraz daha arkaya giderseniz.
Biraz arkaya giderseniz. Ve buyurun. Aynen.
Onur, senin telefonun güzel çekiyor.
Şöyle gel.
Pro Max 14 Pro Max. Yurt dışından aldım.
Görüntü çok iyi. Bana bakın. İkiniz de bana bakar mısınız? Yazgı.
Benim telefonuma bak.
Flashlı. Şöyle.
Ama burası çok kalabalık.
Nasıl açıyorum ben ya?
Durmadan konuşuyor ya.
Hazırsak eğer. 3, 2, buyurun.
Pardon ya, Bir dakika çekiyorum.
Tamam mıyız?
Hazırsak.
Biraz daha arkaya giderseniz.
Biraz arkaya giderseniz. Ve buyurun. Aynen.
Onur, senin telefonun güzel çekiyor.
Şöyle gel.
Pro Max 14 Pro Max. Yurt dışından aldım.
Görüntü çok iyi. Bana bakın. İkiniz de bana bakar mısınız? Yazgı.
Benim telefonuma bak.
Flashlı. Şöyle.
Ama burası çok kalabalık.